Çıkıs. Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Açılışımızı beğendiniz mi? <laughs> Kapı açamadım başta. Ben güzel bir açılış yapayım şöyle. Kapı açılışı dedim. Bugün biraz keyfim yerinde, biraz değil. Sizlerin büyük desteğine ihtiyacım var dostlar. Neden? Çünkü dükkan işini tamamladık arkadaşlar. Sözleşmeyi bugün yaptım. Dükkanımız olacak artık. Artık bir dükkanımız var ama ayın yirmi sekizinden sonra, yani kira sözleşmesini biz ayın yirmi sekizinden sonra başlattık. E şimdi adamla konuştuk, işte her şeyi hallettik. Bakalım e, kafeslerimiz yapılacak, her şey her şey profesyonel olsun istiyorum. Yani şu an şuradaki kafeslerden daha iyi, çekmeceli, işte suluklar dışarıda, çok güzel kafesler yaptıracağım. Bakalım ayarlayacağız, her şeyi yapacağız. Ee, sizler de hani yanıma gelmek isteyen arkadaşlar oluyordu. Onlar da gelebilirler. Oraya işte bir çay çay yap yeri yaparız. Kettle alırız. Orada otururuz, içeriz, kaynatırız. Her şey çok güzel olur dostlar. Hep birlikte güzel bir aileyiz zaten. Ailemizi daha da genişletiriz. Bunlar tekrar mı yumurtlayacak lan? Bu dişi niye böyle duruyor? Şu dişimizi alalım. Kamera biraz sallanıyor, kusura bakmayın ama anahtara çarptı. Şuradan birkaç tane kuş çıkartalım. Bozumuz uçuyor. Bayağıdır. Birkaç sefer de çıkardı kuşsuz. Heh. Bunun da kanadını ağartmış. Bu reis de. Bakın dışkılarını çok güzel bir şekilde bıraktılar. Dışkı kontrol yapalım birlikte isterseniz. Yani şu anda dışkılarında da herhangi bir problem görmüyorum. Bakın şu sulu dışkısı var. Bunlara falan görüp de şey yapmayın. Kuşumuza bakalım. Bakın şu an sinek de uçuyor. Üstümüzden geçti. Çok güneş var. Çekebilir miyim bilmiyorum. Yavrulara da bakacağız. Her şeye bakacağız bugün. Güzel bir inceleme ve dükkanın güzel haberini sizlere vermek için bu içeri temizliğe ihtiyacımız var biraz dostlar. Bakın yavrularımız çok güzel olmuş. Şu yavruyu çok merak ediyordum. Elifli mi elifsiz mi diye. Elifsiz ise çok güzel bir yavru. Ama elifli ise de çok güzel bir yavru. Bence elifli. Ee, az bir şey elifi var dostlar. Aynen öyle. Ama belki rengini daha sonra açar. Tüyden sonra daha da güzel olur. Çünkü düşünsenize bu böyle full dumanlı. Daha mükemmel bir yavru olur. Tabi bu yavrularımızı halledeceğiz. Hepsinin hepsinin yeri var. Ha, şu, şunu çıkartacaktım ben. O deli de uçuyor. Şuradan şunu da alalım. Ee, Boz'un bir tane seferini yakalamaya çalışacağım sizlere. Hazır videonun içindeyken kesintisiz bir sefer sizlere göstermek istiyorum. Boz gelirse tabi. Şu anda uçuyor. O bu kuş şöyle oldu arkadaşlar zamanla. Önceden mesela ben kuşları çıkardığımda kendi yerini yapıyordu. Şimdi var ya uçuyor kendi. Kafası canı ne zaman isterse o zaman giriyor. Ama on dakika içerisinde bir giriyor. Ben alttan mesela önceden pırıltı verdiğimde pırıltıya bakıyordu, giriyordu. Şimdi ona da bakmıyor. Kendi canı ne zaman isterse geliyor. Burada oyununu yapıyor, gidiyor. Bazen bakıyor pırıltıya, bazen bakmıyor. Kafasına göre yani.
Şimdi dört tane kuş çıkardık. Bir tane de böyle bir oynar. Oynak kuş çıkartalım. Oynak kuştan pırıltılık olsun. Ya da onu çıkarmadan önce biraz yavrularımıza bakalım. Ben biliyorsunuz geçen e, Facebook hesabımda söyledim. Ha bu arada Instagram hesabıma da abone olun lütfen dostlar. Onu da söyleyeyim. Yanar dönerlerimiz burada duruyor. Yanar dönerleri dükkana götüreceğim dostlar. Bunları dükkanda bakacağız artık onlara. Yani dükkana götüreceğim ilk yanar döner. Dükkana ne götüreceğim? Dükkana götüreceğim bir şey de yok ki. Yavrularından götüreceğim. Eke kuşlarım zaten hepsi keyfi yerinde. Bakalım. Half-Sider'ı götürürüm dükkana. Ondan sonra bakayım. Half-Sider'a bir tane eş var. Onu götürürüm. Bu erkeğimiz burada. Yavrumuz burada kocaman oldu. Çok güzel oldu bu yavru da. Bakın çok muazzam. Paçalarda beyazı da var. Harika bir yavru oldu. İnşallah yani dükkana hayırlı olsuna gelenlere de sahiplendiririz. Bir şey olmaz. Veririz, bir şey yaparız. Hallederiz. Çok güzel. Şurada yavrularım vardı da kapıyı da açamıyorum. Beyaz yavruyu merak edenler vardır dostlar. Beyaz yavrumuz kocaman oldu. Büyüdü, serildi, serpiştirildi. Bakın bunlar burada yumurta da yatıyorlar. Beyazlarımız tekrardan mesela eşler burada duruyorlar. Yani burada da güvercin sayımız azaldı. E şimdi dükkana ne? Dükkanı tuttum. Yani o yüzden içimde bir sıkıntı var. Hani burada fazla tıka basa bir kuşum yoktu yani. Ama bakalım ya. Dükkana da güzel kuşlar bakarız, hallederiz. Arkadaşlarımız verir bize. Güzel arkadaşlarımız var. Onlardan koyarız. Getiririz burada yavrularından uçururuz onların. Hallederiz yani. Ee, Arap soyumuzu bozmayız ama bir şeyler var aklımda. Bakacağız. Nasip kısmet ne olursa artık arkadaşlar. Nasibimizde kısmetimizde bir şeyler üreteceğiz, yapacağız, halledeceğiz. İnşallah her şey güzel bir şekilde olur. Ben şimdi bozun seferlerini çekeceğim. Bakın şu an girmiyor dostlar. Kameranın da yani sürekli çalışması şarjımı bitiriyor. O yüzden bozun tek tek seferlerini çekeyim. Şu araya ekleyeyim, izleyelim. Nasıl atladı geliyor dostlar. Şuna bakın. Bir. Hadi iki. Daha gidiyor bak. Gördünüz mü? <laughs> İki takla yaptı da rüzgar var bir yandan. Bir de kuşun gözünü güneş alıyor dostlar. Şu güneşe bakınsana. Ben bile bakamıyorum yani. O da etkili olabilir. Ama tabii kuşumuz ben söylediğim gibi üç takla dört taklaya düşürdü. Bazen iki yapıyor. Bakın bir tane kaçak Arap geliyor şu an. Şu tarafta. Allah dostlar inişine yakın mı açtım bilmiyorum da. Bir iki takla daha vurdu gitti. Yoruldu ama iyice ha. Bu sekizinci seferi falan çoğunu yakalayamadım. Dostlar bu yoruldu iyicene. Şuradan kuş açacağım biraz. Kuşumuz iyicene yoruldu, indireceğiz.
Oo, Arapları görüyorsunuz mu? Makaslıya bakın. Yukarıda bir tanesi kendini askıya aldı arkada. Çayır diyorlar. Aman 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 aman. Canım kardeşim aman. Bakın kuşumuz da tepemizden girdi. Bu da boz arkadaşlar. Vura vura iner şimdi. Bir tane taklayla indi yerine. Çok kuş açtığım zaman bakın iyiceden yorulmuş. Yorulunca da taklaya iyice azaltıyor. Başlarda dört beş takla oynuyor ilk çıkardığımda. Bu on birinci on ikinci seferini yaptı. Bakın ağzını da iyice açmış. Daha da üstüne koyacağını düşünüyorum. Kedi mi geldi? Yok. Niye? Bunların sıkıntısı yok. Güzel. Şimdi diğer kuşlara antrenman vereceğim ben dostlar. Onları da çıkartayım. Şunları bir içeriye geri alayım. Değerli takipçilerim, şimdi ee, kuşları yemleyeceğiz. Hepsini çıkardık. Yavruların çoğuna baktık diye hatırlıyorum ben. Gösterdim diye hatırlıyorum ama e, yine de göstereyim sizlere. O hani demiştim ya sizlere şunlar çok güzel olacak falan filan diye. Onları da gösterelim sizlere. Bakın şurada bebeklerim yatıyor şu anda. Pardon. Çok güzeller. Gördünüz mü? Bunları hiç rahatsız etmeyeceğim. Çok güzel uyuyorlar çünkü. Şimdi anne babaları zaten rahatsız edecek. Kamera biraz sallanıyor. Kusura bakmayın. Bakın bunlar da bayağı güzel büyüdüler. Maşallah, maşallah. Allah bolluk bereket yağdırıyor ya. Rabbim ya. Bakın orada beyaz yavrumuz da orada. Şurada da iki tane yumurtamız var. Yumurtalarımız soğumadan. Ne oluyor lan? Hemen hepsini yemleyelim. Yem tabağımızı alalım. Ya şu. Şurada kediler var dostlar. Hemen gelebilir kediler. Şuradan ağaçtan çıkıveriyorlar. Vallahi ya. Kediler başımın belası. Dostlar, yem e, <clears throat> bunları kullanıyorum ve bana yem desteği yapmak isterseniz katıl butonundan katılabilirsiniz. İki tane bundan koyacağım. Katıl butonundan destek verebilirsiniz. Birazcık da bundan koyacağım. Vallahi bazı arkadaşlar var. Allah razı olsun katıl butonundan katılanlara. iki lira, üç lira, dört lira destek atıyorlar. Para değil yani. Ama sizin desteğiniz benim için e, önemli. Bu yemleri mesela sizin sayenizde veriyorum kuşlarıma. Yani sizin sayenizde daha iyi bakıyorum. O destek olan arkadaşlar bilsinler ki hani bu yemler mesela onların sayesinde veriliyor bu kuşlara. Tabii kendi paramı da katıyorum içine. Kendi emeğim falan vesaire de var. Onların emekleri de var.
Kimsenin emeğini, kimsenin şeyini hani es geçmeyelim. Herkesten Allah razı olsun. Herkese Allah daha çok versin. Hepiniz iyi kuşlar besleyin. Hepinizin iyi kuşu olsun. Hani kimseyi kıskanmayın. Kimseye işte şeylik yapmayın. Hasetlik yapmayın. Herkes herkesin kuşunu beslesin dostlar. Sevdiğiniz insanlara, sevdiğiniz dostlarınıza güvercinlerinizden hediyeler edin. Verin, verin yani. Güzel, paylaşmak güzeldir. Her şey para değildir. Bakın ben yeri geliyor, zamanı geliyor. Sizlere hediye güvercin de veriyorum. Yani bu ne? Paylaşmanın güzel olduğu anlar. Hatırlarsanız bakın e, bundan daha öncelerinde ilk başlarda ben beyazların yavrularından dört tane altı tane hediye ettim yani. dört veya altı tane. Yani bu ne demek? Paylaşmak güzeldir yani. Elimdekini paylaşmayı bileyim. Ama benim bakın şu an mevcutta yirmi üç bin takipçim var. Bu ne, ne demek? Her birinize birer tane güvercin versem. Tabii ben her videom yirmi üç bin izlenmiyor ama önemli değil. Çoğu insanın işi oluyor, gücü oluyor, izleyemiyor. Hani vakti olmuyor. Önemli değil abi, izlemesin. Onun bana abone olması yeter. Hani gönül ister ki ya yemin ederim elimde olsa hepinize hediye güvercin vereceğim. Ama yani, yani benim de bir yere kadar. Anladınız mı? Bütçemiz bir yerlere kadar. Hani ben şimdi hediye güvercin veriyorum. Doğuya çıkarsa hediye güvercin doğu tarafına yüz T L istiyor adam. Batıya çıkarsa altmış T L istiyor, yetmiş T L istiyor gönderim ücreti. Şimdi yirmi üç bin kişinin hesaplayın abi. Hepsine birer tane hani güvercini aldık. Gönderiyoruz. Bunlar işte bunlar çok para, bunlar para abi. Paranın aslında önemi yok ama para olmazsa da olmuyor yani. Paranın değeri yok ama olmazsa da olmuyor. Ne yapalım? Çok zengin olsam, geçen bir tane arkadaş demiş ki <laughs> abi bana bir çift Araplardan hediye eder misin? Vallahi kardeşim zengin olduğumda hediye edeyim dedim ben de. <laughs> Olsa vallahi paylaşmasını bilen bir insanım ama olmayınca maalesef ne yapalım? Elimizden, e, olanlarla idare ediyoruz. Şimdi dükkanı ben yaptım. Aklımda güzel bir fikir var. Dükkana, dükkanı tuttuk ya la. Ben dükkana bir şey düşünüyordum böyle hediye. Yani hepinize hediye güvercin tarzı bir şey yani. Öyle hediye tarzı güvercinler yapacaktım. Öyle dükkana ziyarete gelen arkadaşlara hediye güvercin verecek, vereceğim. Bütün herkesi hediye güvercine boğacağız arkadaşlar. O şekilde ayarlayacağız. Bakalım nasip kısmet. Her şeye düşünüyorum yani. Şu an ben düşünüyorum. Nasıl olacak dükkan falan filan diye. Her şeyi aklımda kuruyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şeyleri, bir güzellik yapacağım. Küçük arkadaşlarımıza, on sekiz yaş altı arkadaşlarımıza kesinlikle güvercin satışı yoktur. on sekiz yaş altı arkadaşlara hediye güvercinimiz vardır. Onu da söyleyeyim, buradan belirteyim. on sekiz yaş altı, otuz yaşında adam gelip de benden hediye güvercini istemesin arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Kocaman adamlar da gelip benden hediye güvercini istiyorlar bazen. Yapmayın abi. Yani maaş alıyorsunuz, emek veriyoruz. Bakın en azından hani de ki kardeşim yem parasını vereyim de bana bir çift kuş ayarla de. Ben vereyim. Gene vereyim. Bedava vereyim o saatten sonra. Ama benim kuşlarım bir çift hani yem parası bile değil. Çok değerli kuşlar. Çok pahalı. Yani ben bile çok paralar verip aldım. Ben kendim zaten ürettim. Ben şimdi niye bedava vereyim? Sen benim şeyim değilsin, akrabam değilsin, bir şey değilsin. Aramızda bir muhabbet yok. Direkt bana gelip de hediye güvercin ver demek ayıp oluyor yani. İnsan bir hal hatırı sorar. Kardeşim ne yapıyorsun, nasılsın der. Yani her şey çıkar, menfaat olmasın yani.
Benimle sadece kuş için muhabbet etmeyin. İnsanlığımı, ben, ben sizin de insanlığınız için, bakın benim bir sürü arkadaşım oldu buradan. Güvercin vasıtasıyla tanıştığım. Adam benden parayla güvercin alıyor. Ondan sonra arkadaşım oluyor. Ben ona hediye güvercin bile veriyorum yani. Şimdi şu anda bak sattığım insanlara sesleniyorum. Çoğuna hediye güvercin göndermişimdir. Çoğuna hediye güvercin göndermişimdir abi. Yanında en, en kötü bir tane hediye güvercin ne yapıp edip ayarlıyorum, gönderiyorum. Yani çoğu kişiye göndermişimdir. Gönderemediğim insanlar da kusura bakmasın. Bu arada e, yani bir sürü ad-, ar-, insanla arkadaş oldum e, bu zamanlarda. Hani hiçbirini arayamıyorum. Çünkü o kadar çok kişi var ki dostlar. Hepinizi arayamıyorum. Hepsi, hepsinden yani kusura bakmasınlar. Eğer e, şey yapanlar varsa beni arasınlar abi. Tekrar görüşelim, konuşalım. Utanmayın, çekinmeyin. Bazı arkadaşlar diyor ki yani yok senden utanıyoruz. Çekin, çekinmeyin arkadaşlar, arayın. Sıkıntı değil. İnsan yemiyoruz biz. Hani mesaj atabilirsiniz. Gördüğüm zaman, vaktim olduğu zaman cevap veriyorum elimden geldiği kadar. Veremediklerim de kusura bakmasın yani abilerim, kardeşlerim. Hani söylüyorum, benden büyük insanlar bana mesaj atıyor, cevap veremiyorum. Vallahi kusura bakmasınlar, ben utanıyorum, çekiniyorum yani. Adam yaş olarak benden büyük diye. Çünkü ben benden yaş olarak büyük olanlara her zaman saygım vardır. Efendiliğimi koruyorum yani. Bu hani ona karşı ezikliğim değildir yani. <laughs> Bir tane sıfır birde bir adam diyor ya, yani şimdi abi dediğimiz insanlara kendimizi bozarsak kötü bozarız diye. <laughs> Yok, ben çok efendiyimdir. Herkese saygımı e, gerektiği yerde korurum. Gerektiği yerde bozulması gerekiyorsa saygım bozarım da. Sıkıntı yok. Küçük kardeşlerimi de çok seviyorum. Bak bazen buraya geliyorsunuz, selam veriyorsunuz ama abartmayın. Buradan gelip kuşları seyrediyorsunuz. İnsanlar binadan rahatsız olabilirler. Yani ben isterim ki yanımda gelin, durun, kuşlara bakın. Hiç problem değil. Hani elinize vereyim, sevin. Hiç problem değil. Ama şu anki beslediğim konum itibariyle e, bunu gerçekleştiremiyorum. Dükkana geçersem eğer, dükkan harika bir yer olacak. Hepiniz gelebilirsiniz. Öyle bir de hediyelik kuş da ayarlayacağım sizlere. Güzel güzel. Hepsini çözeceğiz dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın dostlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.